Flash diskimi bulamıyorum. Gördün mü bir yerde?
Hayır. Niye sen de babamlarla gitmedin?
Dinleneceğim biraz.
Yalnız bırakmasaydın yengeni. Hayır Allah korusun darılır falan sonra ne yaparsın?
Nihal'cim ne oluyor sana? Ne bu haller?
Ne varmış halimde?
Bak Nihal. Trip atma bana. Ne söylemek istiyorsan adam gibi söyle.
Sen de Bihter Hanım'dan yana oldun işte, sen de. Seni yanına çekmek için annesinin durumundan bile faydalanıyor.
Nihal. Saçmalıyorsun canım. Gel bakayım ateşin var.
Çek elini.
Nihal.
Saçmalamıyorum ben, olanı söylüyorum.
Nihal.
Üzgün numarasıyla kendini acındırmak için sana yaklaşıyor. Nasıl anlamıyorsun ya?
Bak.
Aklım almıyor.
Bir sen...
Bütün gece bir damla gözyaşı dökmedi. Durdu durdu senin omzunda üzüleceği tuttu.
Nihal.
Numara değil de ne bu? Ya sen de aptal gibi inanıyorsun ona, acıyorsun.
Sen ne biçim bir kız oldun böyle ya? Ne aksi ne huysuz bir şey oldun başımıza Nihal. Bak, bak Nihal.
Ya çık dışarı, rahat bırak beni.
İnsanların acısına saygı göster biraz.
Bak çık dedim.
Bana bak. Çok fazla oldun artık sen.
Uğraşma benimle Behlül, uğraşma, git. Git Bihter Hanım'ı teselli et yine, git.
Nihal yeter artık.
Eyvah eyvah.
Korktun ondan değil mi? Uğraşamayacağını anladın, onun için yelkenleri suya indirdin.
Yeter! Sabrımı taşırma benim, fena olur.
Ne oluyor?
Kavga var, koşun.
Sen kendini ne zannediyorsun ya? Paranoyak mısın, megaloman mısın anlamadım ben.
Ya git dedim, git!
Nihal!
Git!
Nihal!
Ne oluyor?
Çok bir şey zannediyorsun kendini. Dünya senin etrafında dönmüyor. Bunu ilk önce anlayacaksın, tamam mı?
Ya tamam tamam tamam.
Ya
Tamam. Ayrılın, ne yapıyorsunuz siz? Çıldırdınız mı?
Yani kimsenin başka derdi kalmadı. Seninle mi uğraşacak?
Bihter Hanım uğraşıyor işte.
Ya bak Nihal.
Ah.
Nihal.
Yani bu şımarıklıktan başka bir şey değil vallahi.
Behlül tamam.
Nihal sen çok şımarık bir çocuksun.
Ben çocuk değilim.
Nihal.
Değilim.
Nihal.
Artık değil.
Nihal.
Hadi bakalım bayıl da şimdi görelim.
Ya Behlül.
Hadi bayıl.
Behlül.
Çık odamdan, çık.
Ama bak.
Defol.
Aa, tamam.
Nihal. Nihal'cim bak.
Tamam.
Şu haline bak. Şu haline bak.
Behlül
Tamam mı?
Behlül çık dedim, defol.
dışarı.
Al.
Aptal.
Al.
Nihal yeter. Çok ayıp ediyorsun.
Yalnız kalmak istiyorum lütfen.
Yani bencilliğin bu kadar da olmaz artık. Bihter Hanım'ı teselli ettim diye kavga çıkardı. Ne o? Beni kendi safına çekecekmiş.
<laughs> Matmazel, ne oluyor bu kıza anlayamıyorum. Neler düşünüyor?
Büyüyor Behlül. Nihal büyüme sancıları çekiyor.
Aman böyle büyüyecekse hiç büyümesin yani.
En çok da sizin onun büyüdüğünü fark etmediğinize üzülüyor. Bütün hırçınlığı bundan. Görün istiyor. Fark etmenizi istiyor. Biliyorsunuz, o içine kapanık bir çocuk. Çok sosyal değil. Bütün dünyası bu ev. Hayat hakkında fikir sahibi değil henüz. Büyüdü artık, bir genç kız o. Duygularını keşfetmeye başladı. Aradığı heyecanı en yakınında bulması çok normal.
Hadi canım, yok artık. Yani benim için mi heyecanlanıyor?
Yanılmış olabilirim tabii ama ben böyle hissediyorum. Ha, benimle bir şey konuşmadı. Gelip geçici bir şey olduğuna eminim. Bu yaşlarda olur böyle.
Olmaz öyle şey.
Herkesin bir ilk aşkı vardır. Aslında aşk değildir de bu, aşık olma isteğidir. Ama gerçekten acıtır. Siz onun canını yakmayın Behlül.
<laughs> Matmazel, ne diyorsunuz siz? Ben ona bir şey yapmıyorum.
Çocuk gibi davranıyorsunuz. El şakası yapıyorsunuz. Saçıyla başıyla oynuyorsunuz. Kırılıyor bütün bunlardan. Yapmayın artık bütün bunları. Bir genç kız gibi davranın ona. Bunları konuştuk diye de alay etmeyin sakın. Ne ümit verin, ne de incitin.
Siz baya baya ciddisiniz.